Macit.
Canım. Seninle bir yere gitmemiz gerekiyor.
E, Macit, önce benim seninle konuşmam gereken bazı şeyler var.
Sonra söylersin.
Ama Macit, şimdi söylemem lazım.
Aşkım, emin ol bu daha önemli. Tamam mı? Hadi gidelim, geç kalıyoruz.
Buraya neden geldik sevgilim? Macit, biz ne yapıyoruz burada?
Bak Neriman. Tarih iki bin on dört. Günlerden cumartesi olacak. Tam şurada girişte. Kocaman bir yazı. Neriman ve Macit'in düğününe hoş geldiniz yazacak. Arkanda nikah masası. Tabii orada sen de ben oturacağız. Gelin ve damat olarak. Şahitler, nikah memuru, herkes her şey hazır olacak. Nikah memuru soracak. Evlenmeyi kabul ediyor musunuz diye. Evet diyeceğiz. Evet ediyoruz. Bütün salon alkış kıyamet. Ayağına bas sesleri. Allah bir yastıkta kocatsın sesleri. Başımızdan aşağı konfetiler. Güzel yüzüne dökülen çiçekler.
<laughs> Macit.
Bizi alkışlayacaklar Neriman. Birbirini seven iki insanın en mutlu anını alkışlayacaklar. Ve tam şurada kim oturacak biliyor musun? Benim güzeller güzeli gelinimin babası.